Evet arkadaşlar, dil yelpazesini bayağı genişlettik. Bir de bu gerçekten iki bin yirmi birden beri yani işte üç buçuk dört yıldır süren bir şey yani. Evet, iki bin yirmi ikide ise iki bin yirmi birdir. Evet, iki bin yirmi bir olması lazım yani. Yani bu işte marjinal dillerin daha önce de videosunu yapmıştık. Zaten Çince video yapan hangi dilden yapmaz ki? Çince o kadar çok zaman alıyor ki karakterleri yazmak falan. İşte orada pinyin kurallarını uygulamak falan bayağı zor yani Çince video yapmak. Neyse. Zor kelimesini kullanmıyorum prensipte de işte zaman alıyor Çince video yapmak. Neyse, bu videonun konusu yeni bir dil öğrenmenin dahiler tarafından önerilen yöntemi. Yanında da bugün ayın dokuzuydu, onu oldu galiba da. dokuz yüz kırk biri kullanacağım işte bir asal sayı. sekiz yüz kırk bir ile yüzün toplamasına yirmi, on ve onuncu asal sayıları topladığınızda bu sayı oluyor. on numara bir sayı. Çok güzel bir sayı dokuz yüz kırk bir. Neyse, şimdi videolar kısa olduğu için evet bu matematiksel tanımlar biraz zaman alıyor. Ama matematiksel tanımlar gibi bir şey dil öğrenmek işte. Evet. Dil öğrenmek için hep bir sebep bulmanız lazım arkadaşlar kendinize. Yani aslında içinizden gelen dili öğrenmeniz lazım mümkünse. Ben hep beğendiğim dilleri öğrendim ya. Bu Slav dillerine bu şekilde bulaştım mesela. Ne bileyim, bana Boğaziçi'nde herkes Almanca ya, dil, de, dil derslerine kaydolmak için böyle kuyruğa muyruğa giriyordu, sıra bekliyordu falan filan. İzdiham oluşturuyorlardı. Fransızca dersine kaydolmak çok daha kolaydı. Ben Fransızcayı daha işlevsel buldum nedense, çünkü yani Latin kökenli olduğu için İtalyanca, İspanyolca tüm dillere daha yakın. Zaten İngilizceyi bilen biri için Almanca öğrenmek ne değiştirecek falan. Yani o zaman bunu herhalde içgüdüsel olarak hissettim gerçekten. Ama bir taraftan da tembelliğimize geldi. Almanca askıda kaldı falan filan. Ama dil bilimi ve çok sayıda dil dersi alarak, buna lehçe de dahil, sonuçta yeni bir dil öğrenmenin kolay yollarını buldum. Size her fırsatta söylüyorum. Gerçekten benim dil bilimi hocam da dahi birisiydi. Ben onun işte linguistik dersine gittim Amerika'da, North Carolina'da. O zaman Sri Lanka'nın dilini almıştım proje olarak. Yani Çince dahil hiçbir dil zor değil. Sadece zaman alıyor. Çince biraz fazla zaman alıyor. Çünkü orada çok fazla çizgi var. Çizgileri yazmanın kuralı var. otuz yedi çizgili karakter var mesela, tamam mı?
Eğer öğreneceğiniz dil Çince değilse genelde bu zaman problemi yok yani. Sadece sizin kendinize uygun bir yöntem geliştirmeniz lazım. Yani sizin kişiliğinizle uyuşan. Yani barışık olmanız lazım bu yöntemle. Yani bir işkence çekiyor, yani bir işkenceye tabi gibi hissediyorsanız olay orada bitti. Buna psikolojide burnout diyorlar. Yani siz kendi kendinizi yakmış oluyorsunuz. Yani bir herhangi bir dil öğrenmek için kendinizi fazla strese sokuyorsanız, ki maalesef sistemi o yüzden eleştiriyorlar. O sizin öğrendiğiniz son dil oluyor yani. Onu da istemeyerek öfleye pöfleye öğreniyorsunuz. Artık o öğrendiğiniz son dil, gerisini unutun yani. Yeni bir dil öğrenmeyi beklemeyin. Maalesef böyle bir gerçek var. Aslında harbiden dahiyane oldu bu konuya girmem. Çünkü bu en önemli konuydu. Bakın beş bine yakın video yaptık. Bunların çoğu dillerle alakalı. Belki bin beş yüz tanesi, belki iki bin tanesi. Yani çoğu İngilizce ve Almanca ile ilgili ama neredeyse tüm modern dünya dilleriyle ilgili video yaptık. Yüze yakın dille ilgili. Bu konu en önemlisiydi ve size tesadüfen bu saatte burada nedense oksijen bol oluyor belli saatlerde. Bu kadar ölü park etmiş arabaya rağmen. Püf nokta bu gerçekten arkadaşlar. Fazla kasmayacaksınız. Şimdi Türkçesini hatırladım. Kasmak, kaslar. Herhangi bir dil öğrenirken fazla kasarsanız orada burnout olur. Yani artık dillerden çekilirsiniz. Bir daha hiç öğrenesiniz gelmez. Tamam, tamamen soğursunuz. Şimdi şey aklıma geldi. Bizim Boğaziçi'nde kullandığımız böyle çiçekli böcekli, cicili, pırıltılı kitaplar. L'Espace diye geçiyordu, uzay. Ben o kitaplara bayılmıştım ya. Hiç Fransızca bana o yüzden zor gelmedi. Sınıfta birinci oluyordum. İsviçre'de doğmuş büyümüş tiplerden daha iyi yapıyordum. Neredeyse her sınavdan yüz alıyordum. Çünkü o kitapların pırıltısı, ne bileyim renkli anlatımlar, işte böyle bir çocuk hissi oluşturuyordu insanda. Yani Fransızca, evet, L'Océan, L'Océan'dı galiba bir tanesinin ismi de. Evet. Okyanus kelimesini kullanıyorlardı sanki ya. Okyanusun resmi vardı kapağında ya. Şimdi hatırladım, evet. Çok güzel bir okyanus resmi vardı. L'espace, uzay demek. Çok güzel kitaplar ya. Onların tam olarak hatırlamıyorum nerede kaldığını. Uzun süre beraber dolaştırdım. Evet arkadaşlar, dahiler tarafından bizim Fransızca hocası da bir dahiydi neredeyse. Çok zeki bir insan. Çok ziyaret ettim kendisini, hala görüşüyoruz. Maris Bahadırlı. Evet arkadaşlar, dil bilimi hocam da dahiydi. Bu kadar dahi insandan dil dersi aldığım için artık burada referans ben miyim onlar mı, siz karar verin. İyi günler. Have a nice day. Bye. Thanks for watching. yirmi altıncı Süper Asal.